Herkese merhabalar arkadaşlar. Sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir Yalı Çapkını videosuyla karşınızdayız. yirmi beşinci bölümden teoriler bitmek bilmiyor arkadaşlar. Yeni gelen teorilere göre e, Ferit'in e, yılbaşı akşamı düzenlediği, organize ettiği yemek hepsi Ferit'in hayaliymiş. E, e, babasının Seyran'ı aparmasından sonra e, evlerine götürdükten sonra Ferit'in hali karışır ve şeker komasına düşer. E, ve ilk fotoda gördüğümüz gibi Asuman e, kapıyı açıp Ferit diyor. E, ancak on beşinci bölümde e, gösterilen fragmanda e, bu sahneyi yayınlamadılar ve e, on altıncı bölüm ilk sahnesi olarak düşünüyoruz arkadaşlar. E, Asuman'ın kapıyı açıp Ferit e, diye çağırmasıyla e, Ferit'in şeker komasına düştüğü ve bu on beşinci bölüm yaşananların hepsi bir e, Ferit'in e, ya rüyası ya da hayali olarak düşünülüyor. Ne kadar gerçek olduğunu henüz bilmiyoruz. Gerçeklik payını on altıncı bölüm yirmi Ocak'ta yayınlandığı zaman göreceğiz arkadaşlar. İyi seyirler, bizden bu kadar. Hoşça kalın. Umarım beğenirsiniz.